Işık hızında bilmeceleri, komboları yayınlayan kanalda. Merhabalar canlarım. Bugün <laughs> gerçekten ışık hızında bilmece çözdüm diyebilirim. Çok mutlu oldum. Ana ekrandayız. Madene tıkladım. Enigma'ya tıkladım. Bu şekilde canlarım çözmüş oluyoruz. Işık hızında bilmecelere sen de ilk önce faydalanmak istiyorsan bu arada aşağıdan abone olmayı unutma. Çok önemli bir duyuru yapayım sen ekranı ayarlıyorken. Bir saat sonra Hamster Kombat'ın neden geç listelendiğine dair çok önemli bir video gelecek. Tam ekran görüntüsündeki gibi ayarlarsın. Tek tek söylemiyorum çünkü ilk 5 dakikada çözmenin heyecanı var bende. Hoşça ve sağlıcakla kalın canlarım. Bir saat sonraki çok kıymetli videomuzda görüşmek üzere.